Bebeğim, canım benim. Bugün ikimizin kaderi bir kez daha değişti. Bugün hayatın bana küskün olduğunu bir kez daha anladım. Mutlu olmanın sadece bir hayal olduğunu. Deli gibi aşık olduğum babanın nasıl bir yalancı olduğunu. Beni nasıl kandırdığını. Süslü sözlerinin bir tuzak olduğunu bugün iyice anladım. Seni benden koparıp almak için hazırladığı bir tuzak. Evet, yıkıldım. Ama senin için ayakta kalacağım. Sırf senin için. Bizi birbirimizden ayırmasınlar diye Kerem'e evet dedim. Onunla evleneceğim. Çünkü başka türlü seni benden almalarına engel olamam. Oğlum, savaşamam. Gücüm yetmez. Keşke böyle olmasaydı. Keşke hayat bize gülseydi. O kadar isterdim ki kahramanın da bana aşık olmasını, onun bana evlenme teklif etmesini, ona evet demeyi, onun kollarında huzur bulmayı. Ama bu bir rüyaymış ve rüya bitti bebeğim. Bir tek sen kaldın minik ışığım. Seni çok seviyorum.
İyi akşamlar bacım.
Celal abi.
Kusura bakma böyle çat kapı geldim ama konuşmamız lazım.
Gel tabii.
Kahramandan Kerem'le evleneceğini duydum. Duydum ama inanasım gelmedi. Tekrar aradım kahramanı. Nasıl böyle bir şey olabilir diye ama ulaşamadım. Bu duyduğum şey doğru mu?
Evet doğru. Peki Kahraman Bey nereden öğrenmiş?
Kahraman büyük bir heyecanla sana geliyordu Elif. Sana bebekle, annelik haklarınla ilgili bir belge hazırlatmıştı. Onu verecekti. Ama belli ki Kerem'le sizi öyle görünce hiç konuşmadan çekti gitti.
Tüm bunların doğru olduğu ne malum Celal abi?
Bacım ben sana niye yalan söyleyeyim ki?
Kahraman Bey istemiş olmasın? Çünkü Kahraman Bey'in arkadaşısın. Ve o ne isterse yaparsın, öyle değil mi? Belki de planı için seni kullanıyor.
Ne planı ne kullanması Elif? Senin iyice aklın karışmış.
Kahraman Bey'in tek derdi çocuğunu almak Celal abi. Bunun için de yapmayacağı şey yok. O yüzden beni oyalayıp etrafında tutuyor. Ama söyle ona merak etmesin, korkulacak hiçbir şey yok. Çocuğunu alacak. Çocuğu verdikten sonra da benden kurtulacaklar zaten.
Kahraman haklıymış. Sen gerçekten çok değişmişsin.
Ben değişmedim. Sadece hayatımda olup biteni gördüm, hepsi bu. Kahraman Bey'e de bundan sonra ondan gelecek hiçbir haberi de itimadım yok. Bence sen de kendini kullandırtma.
Bak ne oldu da kahramana bu kadar kızdın onu bilmiyorum. Ama yanlış yapıyorsun. Kahraman çok düzgün bir adamdır. Bizim kitabımıza da öyle yalan dolan falan yoktur. Bence sen o aklını karıştıran, gözlerini kör eden her neyse bul ve ondan kurtul. Yoksa sonu hiç iyi olmayacak.
Merhaba.
Aa, Ayşe bu ne?
Kanguru. Bebiş için aldım. Ya kusura bakma, ben bunu takayım derken anahtarları bulamadım. Ya nasıl, beğendin mi?
Beğenmez olur muyum? Çok güzel bir şey bu.
Sen de sevdin mi Toprak? Ha? Sen de beğendin mi? Tekme attı. Sen Ayşe teyzene evet mi dedin? Ay keseriz mi dedin?
Sana hiç hayır der mi? Ayşe, çok teşekkür ederim. Ne zahmet ettin.
Ya ne demek? Anlatamam, o kadar güzel şeyler var ki.
Ya.
İnsan almalara doyamıyor.
<laughs> Gel hadi içeri.